Bu çeşitli zinalar sonucunda en ufak bir şeyde yıkılmanız gerekiyor. Biliyorsunuz ki toplumumuz hep cenabet geçiyor. Hep cenabet geçiyor. Bilhassa siz çok cenabet gidiyorsunuz. En ufak bir şeyde yıkanmanız gerekiyor.
Bir gün yoldan geçtim, seni gördüm, baktım bu kollarına. Beni öpeceksin sanıyordum ama sen beni geçtin. Hiç görmedin, hiç bakmadın. Ben bunu uzun zaman önce aldattım, bıraktım, terk ettim ama ben yine seni çok sevdim. Sen yoldan giderken ben yine arkanda bakıyordum, dedim belki bu bana geri döner. Bil ki sen geri dönmedin, beni yıktın, beni kadere duymadın hiç. Seni doyuracaktım, koynuma alacaktım. Seni çok sevmiştim, sen neden bana böyle yaptın? Sen beni böyle yapmasaydın seninle uzun zaman bir hayal kuracaktın. Ben o hayali hala düşünüyordum, seni çok sevecektim hayatım. Hayatım Leyla. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun bu sevgi. Lanet olsun bu aşk.